Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1 milyon abone oluşumuzu kutlamak için sizin için özel bir video hazırlamayı düşündüm. Umarım videoyu beğenirsiniz. Öncelikle benim adım Enes Batur Sungurtekin. Neden böyle bir isim koymuşlar? Hiçbir fikrim yok ama ismimi çok seviyorum. Bu videoda size kendi yaşam hikayemi özetleyerek resimlerle anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve söylemeyi unutmayın ki çizim yeteneğim pek güzel değil. Hadi başlayalım. Öncelikle nerede nasıl doğduğuma gelirsek Ankara'da bir çöp kovasının içinde doğduğum söyleniyor. Çöp kovasındaki pisliklerle çok mutlu ve bütünleşmiş bir şekilde annem beni bulduğunu anlatıyor sürekli. Bir beze bağlı olarak ışık saçıyormuş etrafa. Beni annem oradan almış ve büyütmüş. Ve evet, böyle saçmalıyorum şu anda. Ankara'da doğdum ben ama. Tabii ki de gerçeği söylemek gerekirse annemin karnından doğdum. Başka bir seçeneğim yok ama evlatlık olma seçeneği her zaman yedekte bekliyor. Çünkü beni doğurduklarında sanırsam hiç mutlu değillermiş gibi hatırlıyorum. Hiçbirinin yüzünde gülücük hatırlamıyorum. Herkes bana kötü gözlerle bakıyordu. Sanki dışlanmış bir çocuk gibiydim diye hatırlıyorum. Doktor, hatta babam, hatta annem bile beni hiç sevmiyorlarmış gibi hatırlıyorum. Tabii ki de dalga geçiyorum. <laughs> Küçükken bir koltuktan bir koltuğa sürekli sıçrar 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 eğlenir eğlenir dururmuşum. Ve bunun acı bir yanı da var. Ve sürekli yere düşer, canım yanar ağlarmışım. Ama tekrar koltuktan koltuğa atlamaya devam edermişim. Biraz değişik bir çocukmuşum yani. Onun dışında bir gün aileme acı çektirmişim. Evde bir tane kızılcık sopası denilen bir alet var ve ben bunu kendi elime alıyorum ve bütün aile bireylerimiz evdeyken ben bu sopayla onları köşeye sıkıştırıyorum ve hepsine dayak atıyorum. Çok küçüktüm. Ve hayatımın en önemli parçalarından biri olan bilgisayarla küçük yaşta tanıştım. Hatta baya baya küçük yaşta tanıştım ve beni o küçük yaşımda kollar arasına aldı ve sevgiyle kucakladı beni. Küçükken Ankara'dan Erzurum'a gittik. Erzurum'da o çok fazla kar vardı ve sanırsam hayal meyal hatırlıyorum. Tünel yaparak okula gittiğimi hatırlıyorum. Bunun dışında çok saf bir çocuktum. Babam her akşam benim bakkaldan aldıklarım parasını öderdi. Ben de gider bütün bütün mahalleyi doyururdum. Bütün istediklerini alırdım herkesin. Ve ben sanırsam 6-7 yaşları sırasındayken annem bir anda bağırdı, çağırdı ve o hastaneye gittiler. Geldiklerinde ise Toygu Berat isimli küçük bir kardeşim olmuştu. Ben 2. sınıfa geçtiğimde Erzurum'dan taşınma kararı aldık ve Antalya'ya taşınmaya karar verdik. Bu yolculuk sırasında sürekli müzik dinliyordum. Hala o müzikler aklımda ve bunun dışında Antalya'da ilk defa palmiye ağaçlarını görmüştüm ve benim çok acayibime gitmişti. İkinci sınıfta okula bisikletle gider gelirdim ama hiç unutmadığım bir şey bir tane çocuğun bisikletimi çalıp gittiydi. Sonra ne oldu hiç hatırlamıyorum. 3. sınıftan 8. sınıfa kadar Leyla Kahraman ismini tam hatırlamadığım bir okulda okudum. Çok bir şey hatırlamıyorum.
SBS'den 440 civarı alarak Kepez Anadolu isimli bir okulu kazandım. Ama keşke kazanmasaydım çünkü acayip boştu ve etrafta hiçbir şey yoktu. Sadece okuldu. Ve 9. sınıftan 11. sınıfa kadar burada okudum. 9. sınıfta da hala bilgisayar alışkanlığım devam ediyordu. Ama bilmediğiniz şey ise şu an kilomdan baya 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 fazla bir kiloya sahiptim. Ve çok daha kötü durumdaydım. Ve bir gün tablet uygulamayı incelerken YouTube'a girdim ve orada PewDiePie'in oyun videosuyla karşılaştım ve bir anda beni kendine bağlamıştı. Ve aradan zaman geçtikten sonra düşündüm, taşındım ve bir oyun kanalı açma kararı verdim. Bir sürü bir sürü bir sürü kanal ismi düşündüm. Ama en sonunda her gün yeni bir oyun atmamı simgeleyen bir kanal ismi koydum. Yeni gün yeni oyun, yani New Day New Game. Kanalı açtıktan sonra ne çekeceğime karar vermem gerekiyordu. Çok fazla oyun seçeneği yoktu elimde ve Minecraft'ı seçmek zorunda kaldım. İlk videolarımın neredeyse hepsi Minecraft'tı. Ve ilk videomu YouTube'a yükledim. Her yerde her yerde paylaşarak izlenmesini en fazla 10'a çıkarabildim. Sonra daha fazla zaman geçince 100'e kadar çıktı. Minecraft'ta bir sürü bir sürü video attıktan sonra farklı oyunlara yönelmem gerektiğini düşündüm ve korku oyunu çekmem gerektiğine karar verdim ve 1000 izlenmeye kadar çıkmıştım ve bu çok zorlu bir süreçti benim için. Sürekli sürekli video çekiyordum ve videolarım izlenmeleri sürekli artmaya devam ediyordu. Ve en sonunda 5000 aboneye ulaşmıştım. 5000 abone, 10.000 abone, 15.000 abone, 20.000 abone. 10. sınıfın başlarında karı kız peşinden düşerek YouTube'a bir yıl ara verdim. Bu çok kötü bir karardı. Verdiğim en iyi kararsa YouTube'a tekrar geri dönmek oldu ve 10. sınıfın yazına döndüm. YouTube'a geri döndüğümde fark ettim ki bir sürü bir sürü yeni YouTube kanalı çıkmıştı ve ben aşırı derecede geri kalmıştım. Ve beni çok büyük bir araştırma, çok büyük bir emek bekliyordu. Ve ben hazırdım. Sürekli yeni içerikler üretmeye, yeni videolar hazırlamaya, farklı derecede içerikler üretmeye, YouTube'da görülmemiş şeyler yapmaya çalıştım. Happy Wheels videoları, değişik oyunlar, montaj videoları, GTA videoları ve sürekli sürekli daha yeni videolar üreterek yüksek izlenmelere ulaştım. Ve aşırı derecede emek vermem sayesinde abonem hızla artmaya devam etti. 500 bin lira, 600 bin lira, 700 bin lira, 800 bin lira, 900 bin lira sürekli hızlıca arttı. Ve bu sırada YouTube dışında bir şey daha vardı. 13. sınıfa geçmiştim ve beni YGS ve LYS bekliyordu. En büyük derdim şu anki. 12. sınıfta hayatıma gelebilecek en güzel şeylerden biri oldu. Asansörde kaldım ve 16 kişiyle. Hayır, bunlar iyi değil. İyi olan şey o asansörde Başak vardı. Asansörle başlayan ilişkimiz zamanla ciddi bir hal aldı ve şu an çok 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 mutluyuz. Ve bu sırada 950 bin abonelere ulaşmıştım. 975 bin, 980 bin ve sürekli artıyordu. Ve sürekli elimden geldiğince size en iyi içerikleri sunmaya çalışıyordum. Ve izlenmelerim 4 milyonlara, 3,5 milyonlara, 3 milyonlara çıkmıştı. Ve tabii ki 1 milyon aboneye ulaştık. Bir sürü emeğin ve sizin büyük desteği sonucunda NDNG ailesi 1 milyon aboneye ulaştı. 1 milyon kişi olduk. Ama önemli olan bence bu 1 milyon kişi olması değil. Bence en önemli olan şey Bence en önemli şey sayılardan ibaret olması değil, gerçekten 1 milyon kişinin bir aile olmayı becerebilmesi. 1 milyon değil, 100 bin, 50 bin, hayır 100 kişi, 50 kişi de bile NDNG ailesini oluştursa ben onlara en iyi şekilde, elimden en iyi gelen şekilde video sunmaya çalışırım. Yani benim demek istediğim burada sayımızın ulaştığı rakam değil. Ben sizin sayınızın ulaştığı rakama göre video çekmiyorum. Ben elimden gelen en iyi şekilde video çekmeye çalışıyorum. Ya da bu da demektir ki ben bu videoyu 1 milyon ulaştığım için çekmiyorum. Bu videoyu zaten yapacaktım ama siz 1 milyon için sürekli özel bir video istediğiniz için bu videoyu 1 milyon özelmiş gibi söyledim. Mesela aylarca uğraşıp yaptığım montajlar. Onu 878 bin abonede attım. Yani rastgele bir abonede attım. Demek istediğim şey, ben size her zaman elimden gelenin en iyi şeklinde video sunmaya çalışacağım. Siz NDNG ailesi olun yeter. Bu sizin başarınız. Bu 1 milyon kişi sizsiniz, ben değilim. Bu sebepten ötürü asıl ben sizi tebrik ediyorum. Gerçekten süper bir aile oluşturdunuz ve ben en iyi şekilde size hizmet etmeye çalışacağım. Size en iyi elimden geldiği şekilde video çekmeye çalışacağım. Sizi çünkü çok seviyorum. Yaptığım şeyi çok seviyorum ve ben bu işi gerçekten çok sevdiğim için elimden en iyi gelen şeyleri yapmaya çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum NDNG ailesi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün sizden gelenler yapıyoruz. Daha fazla istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna kanalına abone olabilirsiniz. 30-40 civarında kutu var. Başlıyoruz. Oo, kırmızı gibi. Oo. Korkuyorum. Her birinden bok çıkabilir. Bu hediyemiz Kaan Aslan'dan gelmiş. Bakalım neymiş? Evet, bir uçak. Kaan Aslan bize bir uçak yollamış ve efsane bir şey abi, şuna bak.